Değerli izleyenler, hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte 4 adet Uniview kameralı, 4 kanal hilook kayıt cihazlı, 100 metre kablolu ve 500 GB hard diskli güvenlik kamerası setimizden bahsedeceğiz. Ürünlerimizin tamamı 2 yıl garantili olup sizlere stoktan gönderilmekte. Hemen ilk yorumda bulunan link üzerinden ulaşabilir yahut izlediğiniz ilan üzerinden ürünü satın alabilirsiniz. Az sonra sizler için hazırlamış olduğum bağlantı aparatları ile ilgili videoya ulaşacaksınız. Evet, cihazımızın içinde 4 kanal kayıt cihazı, 100 metre kamera kablosu, 4 adet UNV kamera, 4 adet kablo BNC, 4 adet hazır BNC, kayıt cihazının içerisine takılmak üzere 500 GB hard disk, kameraları ve kabloları bağlamak için 100 metre kablo, bağlantıyı sağlayıp voltaj almak için 12 volt 10 amper adaptörü.
Şuradaki kırmızı ve siyah 12 volt elektriği kameraya vermek için bunu geçiyorum. Bunu geçtikten sonra bir saçaklı kısım, bir de içeride bakır kısım var. Bakınız arkadaşlar, şu kablonun ucunda bir artı eksi var demiştik. Ölçmüştük biraz önce. Eksi olan beyaz demiştik. Bakınız buradaki beyaz kabloyu şu saçak olan kısma, buradaki pembe artıyı şu görmüş olduğunuz beyaz ucundaki bakır kabloya bağlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi kablomuzun eksi ve artı, görüntü eksi ve artı. Bakınız elektrik eksi ve artı değil, görüntü eksi ve artı kısmını birbirine bağladık. BNC konnektörümüzün ucuna bağladık. Ne yapacağız ileride? Şu kısımdan kayıt cihazına görüntüyü bağlayacağız. Şimdi güvenlik kamerası tarafında bakınız, güvenlik kamerası kablosunda artık 3 kablom var. Neydi?
İki tane eksi vardı burada. Güvenlik kamerasının görüntüsünün ve elektriğinin eksisi, elektriğin artısı, görüntünün artısı. Şu kısma geçtiğimde eksi değerler, elektriğin artısı, bu da görüntünün artısı artık sarıya döndü. Şimdi karşılıklı bunları bağlayıp sizlere tekrar döneceğim. Kablomuzun bağlantısı bittiğinde şu şekilde görünecek arkadaşlar. En sağda gördüğünüz görüntünün artısı, ortadaki elektriğin artısı, en soldaki de eksiler. Güvenlik kameramıza voltaj göndermek için, 12 volt elektrik göndermek için kırmızı artı ve siyah eksiyi trafomuzda bulunan V eksi V artı değerlerine bağlantı yaparak güvenlik kameramızı da trafomuz aracılığıyla canlandıracağız. Şimdi neden buradaki eksi V ile buradaki artı V'yi birleştirdiğimi sorarsanız bu fark etmiyor demiştik. Şunlar içeriden birbirine bağlıydı. Şunlar içeriden birbirine bağlıydı. V artılarla V eksilerin hangisine artıyı hangisine eksiyi bağlayacağımızı söylemiştik. Kırmızı V artıydı. Siyah V eksiydi arkadaşlar. Yani ister buna ister buna kırmızıyı bağlayabiliriz. Kırmızı kablomuzu V artıya, siyah kablomuzu V eksiye bağlayacağız.
Evet değerli izleyenler, şimdi kayıt cihazımızın arkasına göz atıyoruz. 12 volt elektrik girişi, 2 adet USB giriş, 1 adet Ethernet girişi, mikrofon giriş ve ses çıkışı, monitör için VGA çıkış, televizyon için HDMI çıkış ve 4 adet kamera bağlantısı için BNC bağlantı soketleri.
Değerli izleyenler, sorularınızı yorumlar kısmına yazarak bizlere iletebilirsiniz. Eğer şu an web sitesi üzerinden bizi izliyorsanız, ürünle ilgili sorularınız varsa satıcıya sor kısmından ürünle ilgili sorularınızı iletebilirsiniz. Ürünün bağlantı şeklini de sizlere gösterdik. Ürünü sipariş etmek isterseniz sayfadan sipariş edebiliyorsunuz. Eğer YouTube üzerinde şu an bizi izliyorsanız ve ürünü satın almak isterseniz hemen ilk yorumdan bıraktığım link üzerinden ürünün sipariş işlemini yapabilirsiniz. Yeni videolara geçmeden önce videomuzu beğendiyseniz ve bize destek olmak isterseniz bu tarz videoların devamının gelmesi için beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak içinse kanalımıza abone olmayı ve zil işaretine basmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşene dek sağlıkla kalın.